Hakim. Çünkü hayatımızda bir dönem biterken yeni bir döneme merhaba diyoruz. Burada bulunduğumuz 2 yıl boyunca beni ve tüm arkadaşlarımı meslek hayatına hazırlayarak bilgi ve tecrübelerini büyük bir özveriyle bizlere aktaran, başta Sayın Rektörümüz olmak üzere üniversite yönetimine, Erdek Meslek Yüksekokulu yönetimine ve bize başarıyı kazandırmada katkı sağlayan değerli hocalarıma şükranlarımı sunarım. Bana her zaman maddi ve manevi destek veren değerli aileme ve 2 yıl boyunca üzüntümü ve sevincimi paylaştığım tüm arkadaşlarıma sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Erdek Meslek Yüksekokulu'ndan mezun olan tüm arkadaşlarımı tebrik ediyor ve almış olduğumuz bu diplomaların ülkemize hayırlı olmasını temenni ediyorum.
İlgili yapmak istediklerimiz konusunda bize destek veren Sayın Rektörümüz Profesör Doktor Kerim Özdemir başta olmak üzere üniversite yönetimine de ayrıca teşekkürlerimizi sunmak istiyoruz. Aziz vatanımızın dört tarafından gelen kıymetli aileler, öncelikle sizlere seslenmek istiyoruz. Büyük maddi ve manevi fedakarlıklarla yetiştirip bize emanet ettiğiniz evlatlarınızın en güzel günlerinden birini yaşamaktasınız. Fedakarlıklarınıza karşılık en güzel hediye olması için bizlere emanet etmiş olduğunuz evlatlarınızın bundan sonraki hayatlarında da eğitim öğretim başta olmak üzere desteklerinizi devam ettireceğinize eminiz. Sayın mesai arkadaşlarım, özveriyle yetiştirmiş olduğunuz bu gençlerimize vermiş olduğunuz emek yadsınamaz. Bu konuda sizlere minnettarım. Ve nihayet sevgili öğrenci arkadaşlar, ülkemizin hedefleri doğrultusunda en önemli görevinizin Cumhuriyet'in değerlerine sıkı sıkıya bağlı, fikri hür, vicdanı hür bireyler olarak kendinizi ve sizden sonraki nesilleri yetiştirmek olduğunu unutmayınız. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün de ifade ettiği gibi akıl ve bilimi kendinize rehber edinmekten asla vazgeçmeyiniz. Hepinize bu vesileyle yeni yaşamınız
Balıkesir Üniversitesi'nin kökleri bilindiği gibi 1910 yılında kurulan Karesi Muallim Mektebi'ne dayanır. Üniversitemiz bugünkü yapılanmasına ise 1992 yılında Balıkesir Üniversitesi'nin kurulması ile kavuşmuştur.
Ve üniversitemiz artık hani gençlik aşamasını bir tarafa bırakıp olgunluk aşamasına ulaşmış iken bünyesinden Bandırma 17 Eylül Üniversitesi'ni doğurmuştur. Hayırlı olsun. Üniversitemiz ülkemize, milletimize, insanlığa faydalı, özgüveni yüksek, dürüst, ahlaklı, görgülü, bilgili, çevresinde yaşanan gelişmelere duyarlı bireyler yetiştirmeyi temel görev olarak benimsemiştir. Öğrencilerimiz aynı zamanda mesleklerini dünyanın her noktasında yerine getirebilecek donanıma sahip olarak üniversitemizden mezun olmaktadırlar. Avrupa Komisyonu tarafından verilen diploma eki etiketi ile AKTS etiketleri gibi ödüller nedeniyle üniversitemizin verdiği diplomalar dünyanın hemen hemen birçok yerinde geçerli olmaktadır. Saygıdeğer anne ve babalar, fedakar insanlar, hepinizi ayrıca saygıyla selamlıyorum. Sizler evlatlarınızı böyle bir eğitim yuvasına teslim ederek bizlere güveninizi gösterdiniz. En değerli varlıklarınızı büyük özverilerle yetiştirdiğiniz çocuklarınızı bizlere güvendiniz, emanet ettiniz. Bizler de onları karşınıza donanımlı bireyler haline getirebilmek için tüm imkanlarımızı seferber ettik. Evlatlarınız bugün karşınıza birer mezun olarak çıkarak belki de hem size hem de bizlere en büyük armağanı sunmaktadırlar. Onlarla ne kadar gurur duysak ve duysanız azdır. Bugünkü büyük tablonun en büyük mimarları olarak sizleri kutluyor, bizlere duyduğunuz güven için sonsuz teşekkürler sunuyoruz. Saygıdeğer öğretim elemanı arkadaşlarım, değerli meslektaşlarım, öğrencilerimizin önce iyi birer birey ve vatandaş, sonra da mesleklerinin tüm donanımlarına sahip bireyler olarak yetişmesinde gayretleriniz büyük oldu. Onlara her anlamda iyi birer birey ve örnek vatandaş olarak hayata hazırladınız. Hepinize karşılıklı ödenemez, hepiniz için, hepinize karşılıksız ödenemez emekleriniz için şükranlarımı sunuyorum.
Sevgili öğrencilerimiz, sizler üniversitemizin en yeni mezunları olarak ülkemizin her noktasında bizleri başarıyla temsil edecek gurur kaynaklarımız olarak alanlarınızda faydalı hizmetler göreceksiniz. Ülkemizin yarınları olduğunuzu hiçbir zaman unutmayınız. Sizler için hayatınızda önemli bir sayfa kapanırken yeni bir sayfa açılıyor. Sabırla ve inançla önünüze çıkan tüm engelleri aşacağınızdan şüpheniz olmasın. Kendinize her daim güvenin. Unutmayın ki hayattaki her emeğin muhakkak bir karşılığı vardır. Allah emekleri zayi etmez. Yeni hayat yolculuğunuzda mezuniyetinizin hayırlı olmasını diliyorum. Büyük Balıkesir Üniversitesi ailesinin fertleri olarak kapılarımız bundan sonra da sizlere her zaman açık. Sizleri sevgiyle aydınlık geleceğinize uğurluyorum. Allah her daim yar ve yardımcınız olsun. Yolunuz ve bahtınız açık olsun.
Mustafa Yıldırım, Nurselin Baran, Özkan Çil, Pınar Kılıç, Selin Turna. Korkmaz, Rabia Hazal Yıldır, Yasemin Can Kurtuluş, Yasemin Yıldırım, Taşkın Bayrak, Sevilay Eken. Öğretim öğrencilerini sahneye davet ediyorum. Mert Altınel, Murat Ağaç, Halil Berkay Akdoğan, Dicle Kadriye Sönmez, Özkan Taşlı, Burak Karadavut, Emre Gündoğdu, Orhan Kılıç.
Muhammed Furkan Yıldız, Tuğ Yılmaz, Elif Mutlu, Semih Altınörs. Aslı Büyük Akpınar, Celil Zorlu, Filiz Güngör, Gökçe Keçeci, Emre Gökkaya, Ahmet Yılmaz, Sevilay Özşahin. Elmas İlçi, Gizem Çelik, Rukiye Kurt. Yalçın, Merve Kaya, Anıl Alaycı, Hakan Onan, Burçin Ateşe Duran. Ahmet Ceylan, Duygu Artış, Birkan Akın, Çağatay Çağlayan, Fatma Nesli Ateş, Mesut Arslan Türk, Sedat Şahin, Esma Ölçer. Ezgi Boyu Kısalar, Rojda Hatipoğlu, Tuğçe Taşkulu, Mehmet Emin Kukuş.
Teşekkür.